Göre yani demokratik açılımın içerisinde, gerçi bu çok önceden süregelen bir konu. DTP'nin kapatılıp kapatılmaması meselesi ama bu açılım içerisinde bu devirde parti kapatmak nasıl geliyor kulağa?
Hı hı. Evet. Yanlış ama şimdi birisine bu yetkiyi verirseniz, önüne de bu kitapta yazanı uygula derseniz, hukukçuysa o kişi, Sayın Anayasa Başkanı'nın dediği gibi bunu eşleştirir.
Anayasada neler değişti?
Benim tek anlamadığım AK Parti'ye uygulanan bir metot var yani, evet o dadır fakat diye uygulanan bir şey vardı. Neden o uygulanabilirdi diye bir yazı okudum bugün. Mantıklı geldi aslında.
Değil mi? Mesela ben de onu düşünüyorum.
Kapatmadan ne olabilir?
Evet, kapatmadan da olabilirdi. Onların hataları nerede sence?
Kimin?
DTP'nin hatası nerede? Hani onlarda da bir şeyler var ki bu noktaya gelindi.
Ya şimdi eğer bir partiyseniz milyonlarca da üyeniz varsa falan hata. Ya ben şuradan bakıyorum meseleye. Şimdi bu meselenin tarafı olduğunu ilan etmiş ve taraf olarak ortada olan insanlar, gruplar var. Bizim o tarafsız inisiyatifi güçlendirecek bir şeye ihtiyaç var. Çünkü bir uzlaşma bu iki tarafı bir ana irade bir araya getirir. Şimdi AK Parti'nin yapmaya çalıştığı şey o iradeyi oluşturmak. Bence esas oradan çözülür. Şimdi hataları saymaya başlarsak sabaha kadar, yani zaten onları yaptık yani.
O
Şimdi televizyonlar aç, Kürt sorunu nedir diye döndüğünde söylenmemiş söz kalmadı. Kimin ne düşündüğünü herkes biliyor. Sadece nasıl çözüleceği konusunda yap da görelim diye bir şey var.
geri adım attık diyorsun yani.
Ama yani yap da görelim olur mu?
Geri adım attık. Hazır bir yol alınmıştı.
Bir geri adım, bir geri adımdır.
O yolun üzerinde gidilmeliydi diyorsun.
Ama yani buna rağmen Ahmet Türk'ün açıklamaları, Sayın Ahmet Türk'ün açıklamaları falan hala itidalli ve demokrasiye olan inancını belirtiyor. Umarım bu son gelişme o kadar da fena etkilemez diye düşünüyorum ama şu ara yapmayalım. Peki ne yapalım? Yani siyasi iradeden de siyasi olmayan herkesten de. Hatta dedim ki ya bir tane böyle halka açık bir site mite bir şey olsa, insana sadece içinde öneri varsa oraya koyuyorsun. Böyle küfür müfür böyle zavallılıkları koymuyorsun tabii ama bir şey önerelim. Biz ben böyle ben destekliyorum, ben desteklemiyorum. Yani bu didişmeyle olacak bir şey değil bu.
Doğru, çok doğru.
Yani bunun artık hani bir taziye evinde birbirimizi boğazlıyoruz hala. Ama artık o taziye evi olmaktan çıkarmak için önce durmaya ve sükunete ihtiyacımız var. Ne bileyim din adamları bile bu konuda biraz daha aktif olabilirler.
Nasıl yani?
Yani ne bileyim şeylerde, Latin Amerikalarda kilise, pek çok kilise İnsan Hakları Derneği gibi çalışmıştır. Yani onun kendiliğinden gelen o sakinliğine ihtiyaç olur. Yani şimdi aklıma geldiği için söylüyorum ama bütün sosyal toplum kurumları için geçerli bir şey. Yani biz artık bence böyle, bence şöyleyle.